Dirilmek için hocam vallahi eskisi gibi değilim dediğinizi duyar gibiyim. Gözlerinizden hisseder gibiyim. Hissediyorum. Ne yapacağız? Ayetin devamında Mevla buyuruyor ki اِعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Kullarım bilin ki Allah ölü toprağı diriltmeye muktedirdir. Ölü toprağı sonbaharda o ölü ağaçları, yaprakları, o ölü toprağı ne yapar ilkbaharda? Yeniden diriltir. Sen Allah'a dayan. Sen Allah'a güven. Sen Allah'tan iste. O ölü toprağı nasıl diriltiyorsa ölü kalpleri de Mevla yeniden ne yapar? Diriltir. Diriltmeye de muktedirdir. Ennallâhe yuhyil arda. Allah yeri diriltir ba'de mevtiha. Öldükten sonra. Ölü toprağı bir bakıyorsun yemyeşil, çiçekler, böcekler, cıvıl cıvıl. Ya bir ay önce kupkuruydu. Çorak araziydi. Bir ay sonra Mevla Teala rahmet yağmurlarını indirdi. O yerden nebatatı çıkarttı. Burada işte Mevla'nın işaret var, işaret. Bak bir önceki ayette dedi ki böyle olmayın. Kalplerinizi diriltin. Kalplerinize huşu koyun. Arkasından bu ayetin gelmesi manidar. Yani nasıl ki Mevla Teala Hazretleri ölü toprağı diriltir. Korkmayın kulum. Dayanın. Allah'a güvenin. Allah'tan isteyin. Allah o huşu duymayan kalbi, maneviyatı eksilmiş kalbi, paslanmış kalbi ne yapar? Yeniden nurlandırır, yeniden feyizlendirir, yeniden bereketlendirir, yeniden kendi karargahı haline getirir. Tecelli ettiği bir mekan haline getirir. Ama ne yapmamız lazım? Dua edeceğiz. Allah'ım kalplerimizi uyandır ya Rab. Kalplerimize sevgini ilka eyle ya Rab. Kalbimize rahmetini ilka eyle ya Rab. Yeniden fuyuzatını bizlere ihsan eyle. Yeniden bizleri maneviyatlı eyle. Maneviyat gitti mi bomboş.